Fujifilm Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Gaziantep'ten Çağlar. Bugün film yapımı, podcast, röportaj gibi alanlarda kullanabileceğiniz wmics2 telsiz mikrofonu inceleyeceğiz. Profesyonel alanlarda kullanabileceğiniz hem gelişmiş hem kompakt tasarımı ile sizlere tertemiz bir ses deneyimi sunar. Hem mobil cihazlarınızda hem de doğrudan kameraya bağlantılı bir şekilde dahili hem de micro SD kart yuvası ile beraber harici ses kayıt imkanı sunar. Bu sayede kayıt esnasında ulaşabilecek ses kaybını en az seviyeye indirir. Hem stereo hem mono kayıt alabilen bu mikrofon low cut özelliğiyle beraber rüzgar, gürleme gibi sesleri tek tuşla ortadan kaldırır. Bu modelde 2 adet verici ve 1 adet alıcı bulunmaktadır. 3 adet şarj yuvası bulunan kendi kutusunda doğrudan 2 adet vericiyi ve 1 adet alıcıyı şarj edebilmek mümkündür. Godox wmic S2'nin kutu içeriğinde 2 adet verici ve 1 adet alıcı bulunmaktadır. 3 adet arka klip, 1 adet Type-C şarj kablosu, 1 adet 3 kafalı Type-C, 1 adet 3.5 mm TRS ses bağlantı kablosu, 2 adet koruma, 3 adet manyetik plaka, 1 adet 3.5 mm TRS ses bağlantı kablosu, 2 adet çok yönlü yaka mikrofonu. Godox wmic S2 mikrofonun detaylı teknik bilgilerine ulaşabilmek için aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.